Hey! Hadi ben. Aa, hayır, acı biber mi? İğrenç. Onu kesinlikle yemek istemiyorum. Şimdiden terledim. Şimdi sen.
Yeah!
Tatlı bir şey var. Kinder sürpriz çok iyi, çok lezzetli. Oh, çok iştah açıcı. Ya bana? Hayır, biberini ye. Of, o biberi yemeliyim. Bu çikolata ile bile iğrenç. Gerçi eğer ısırmazsan o zaman çok iyi olur.
Hey, what?
Hayır, ısır bakalım hadi. O zaman çabucak yiyeceğim. Şimdi bana ne olacağını çok merak ediyorum. Aa, ben sıcak bir çaydanlık gibiyim, yanıyorum.
Oh no!
Sana özel süper gözlüklerimle bakacağım. Aa, ben bir ejderha gibi alev püskürüyorum. Yanıyorum. Kırmızıdan daha kırmızıyım. Bir şeyler içmem lazım. Aa, evet. Bu çok daha iyi. Bitti mi? Mükemmel. Of, ama ben tamamen kirliyim. Neyse sorun değil, silerim. Yani aa, hayır. Kinderim. Tamamen erimiş. Kinder sürpriz ne yaptın ya? Aa, evet, oyuncak. Acaba orada ne var? Bakalım. Aa, ve burada küçük bir kinder yumurtası var. Bu gerçekten çok iyi. Çok sevdim, çok tatlı, küçücük. Bence bu çok lezzetli olmalı. Küçük çikolatalı kinderi beğendim. Onu iyice çikolataya batıracağım. Ya belki bana verirsin. Hayır, hayır, hayır. Bu benim kinderim. Evet, o çok lezzetli. Ama sen almadın.
Hey!
Birlikte açalım. Ah, ne kadar ilginç popitlerimiz var. Önce ben deneyeceğim. Ay, çok eğlenceli bir popit var. Ama sadece neyden yapılmış anlamıyorum. Biraz tuhaf. Bunu denemeliyiz. Ama basılmıyor ya. Neden acaba?
Ooh.
Ona çok sert basıyorum. Aa, ne kadar ilginç oldu. Küçük bir delik. Böyle lezzetli bir koku. Tadı da fena değil. Bu alışılmadık bir popit. Yenilebilir. Benimki de muhtemelen ama hiç ısıramıyorum. Belki bu taraftan. Açıkçası bu en sıradan bir popit galiba. Ve o tamamen tatsız. Ben de popetimi bu çikolataya batıracağım. Bu harika bir şey. Çikolata ve jelibon tatlısı. Aynı zamanda çok güzel, süper, nefis. Belki küçük bir parça verirsin lütfen. Tabii ki hayır. Onunla ne yapacağım ya? Sadece biraz oynayabilirim. Aa, bu arada benim bir fikrim var. Bu kalıba çikolata döküp buzdolabına koyacağım. Tamam.
What?
Biraz bekleyeceğim. Ve muhteşem bir çikolatalı popetim olacak. Evet, çikolata dondu. Çok havalı, lezzetli, harika. Aa, evet, bu çok havalı. Ayrıca onu sıvı çikolataya daldıracağım. Ve ne olacak? İnanılmaz lezzetli bir şey ortaya çıkacak. Evet, bu çok güzel. Sorun ne peki? Hmm, belki bana verirsin. Tabii ki hayır. Uf, üzüldüm. Hmm, popetini çalacağım. Ve bir şey yapacağım. O kocaman. Oturabilirim ve oyunun tadını çıkarabilirim. Bu harika ve çok rahatlatıcı. Hey, popeti bana ver. Bu. Hayır, hayır, onunla oynayacağım. Aa, ver. Hayır sen de. Ay, yırtıldı. Şimdi ne yapacağız? Nasıl olur ya? Of, çok yazık. Hey, bu kısmıyla oynayabilirim. <laughs> Eğlenceli. Eğlenebiliriz. Evet, ben de oynayacağım. Bu çok eğlenceli. Açıyorum. Of ya, mısırım var. Çikolata da bile pek iyi olmayacak. Sende ne var? Dondurmam var. Harika. Mısırın olduğu için sana dondurma verebilirim. İster misin? Böyle bir şey ister misin? Evet, tabii ki onu istiyorum. Ha? <laughs> Şaka yapıyordum. Tabii ki sana dondurma vermeyeceğim. Ama onu bir çikolataya daldıracağım. Çikolatalı dondurmam olacak. İnanılmaz derecede lezzetli. Çok güzel. Bu çok nefis. İkisini bir kere de alıp çikolataya daldıracağım. Muhteşem. Ah, bir dondurmadan daha iyi ne olabilir ki? Sadece çikolatalı iki tane dondurma. Çok lezzetliler. Bayıldım. Ben de böyle bir şey istiyorum. Bu süper lezzetli dondurmaları bitirdim. Yani sonuncusu kaldı ama. Sana ne oldu böyle? Ne oldu? <laughs> Evet. Şimdi son dondurmanı alabilirim. Ve sen istediğin kadar kötü davranabilirsin. Ben de bu çikolatalı dondurmayı alacağım ve zevkle yiyeceğim. Bu çok lezzetli. Muhteşem resmen. Leziz, inanılmaz bir tat. Ama seninle ne yapacağım? Pekala, seni çözmem gerekiyor. Şimdi bunu yapmanın zamanı geldi çünkü doydum artık. Aha, bana ne olmuştu? Hayır, dondurmam nerede? Nereye kayboldu? Muhtemelen sen yedin onu ama şimdi mısırını ye. Tabii ki mısırımı yiyeceğim. Şimdi bu lezzetli güzel dondurmadan sonra bu kadar iğrenç görünmüyor. Ama hayır, yine de iğrenç. Ben de bir şey buldum. Mısırı sallayacağım. Ve ne olacak?
İşte buna ihtiyacım olmayacak ama bu tavalar tam gereken. Onları ısıtacağım ve çok lezzetli bir şey yapacağım. Tabii ki patlamış mısır olacak ama sade değil. Harika, doğrudan tavadan ağzıma uçuyor. Ne kadar lezzetli. Ve şimdi bu harika bir yemek olacak.
Okay.
Sadece patlamış mısır değil, tabii ki çeşmeden çikolatayla. Ambalajın zarar görmemesi için kepçeden dikkatlice dökeceğim. Şimdi de bu güzel çikolatalı patlamış mısırı yiyeceğim. Muhteşem. Ah, leziz.
Awesome! What?
Sorun ne? Lütfen bana biraz ver, birazcık. Yakaladım, yakaladım. Tabii ki yakaladım. Of ya, lütfen. Yakala yakalarsan o senin. Bir tane de, bir tane daha. Of, ıskaladım. Bu hiç adil değil. Çekme, hayır. Aa, ay. Of ya, patlamış mısır dağıldı ve ben hiçbir şey yakalayamadım. Ama biraz aldım. Şimdi önce ben açacağım. Vay be, kola. Bu muhteşem bir şey. Sende ne var? Çok ilginç. Ay, bu brokoli. İğrenç. Bu hiç de lezzetli değil.
Yeah!
Küçük bir kolam var canım benim. Bana da ısmarlasana. Asla. Kendim içeceğim. Hatta tüm şişeyi içeceğim. Ama benim hala çikolatam var. Kolayı çikolatayla karıştırıp çikolatalı kola elde ediyorum. Ama nedense şişeden çıkmıyor.
Uh-huh.
Aa, hayır, ıskaladım. Of ya, ne oluyor? Artık her tarafım kirli ama bu çok lezzetli olmalı. Evet, inanılmaz derecede lezzetli. Biraz daha dikkatli olsaydım daha iyi olurdu ama yine de havalı. Ben de biraz alabilir miyim? Hayır, hayır, hayır. Hadi brokolini ye. Ah, kokusu bile iğrenç. Belki çikolatayla daha iyi olur. Bu kesinlikle iğrenç ve pisliktir. Ay, yine de iğrenç. Tabii ki böyle yemek mümkün değil. Bu yüzden daha fazla yemeyeceğim. Hayır. Tamam, teşekkürler, doydum. Böyle yapamazsın, hadi ye. Peki kabul edip tüm bu brokoli ve çikolatalı lahanayı yemeli miyim? Ah, bu korkunç bir şey. Bunu çiğneyemiyorum bile. Lahanaya dönüşmek istemiyorum. Ah, çok kötü hissediyorum.
Ups. <laughs> Çok komiksin. Hayır, kokudan bayılacağım. Evet, brokoliden olur öyle. Tina ve Oscar, önünüzde pizza temelleri var ve arkanızda kaydırmanız gereken bir şey var. Düşeceğiniz ürünü hamura eklemeniz gerekecek. Oscar başlıyor. Ne olacak? Aa, bu mantarlar. Aa, mantarlardan nefret ederim. Hadi Tina, çevir şunu. Ben ne alacağım? <laughs> Bu çok tatlı bir muz. Ben çok şanslıyım. Aa, buna ihtiyacım olmayacak. Ya ben çöplük değilim Tina. Ah, üzgünüm Oscar, seni hiç fark etmedim. Neden bu kadar kızıyorsun? Bu sadece muz kabuğu. Dolduruyorum. Tamamdır, sanırım kesinlikle birkaç muza daha ihtiyacım var. Ve bir tane daha. Şimdi çok iyi değil mi Oscar? Aa, özür dilerim, seni yine görmedim. He, aynen öyle. Seni anlıyorum Tina. Aa, tamamdır, dikkatli olman gerekiyor. Ama şimdilik muzlu pizzamın tadını çıkarmalıyım. Ay, inanılmaz bir şey. Ben de lezzetli muzlu pizza istiyorum ama onu alabilirim senden. Vermeyeceğim. Muz kabuğu. Aa, hayır. Yakalıyorum, yakaladım. Ve muz kabuğu da eline oynayabilir aslında. Hadi Oscar, sen de süsle pizzanı. Aa, berbat, mantarlardan nefret ederim. Aa, Tina hayır, gözlerimin içine bakma böyle. İlk defa tamamen mantarlı pizza yiyeceğim. Vay be, bu çok lezzetli aslında. Yine istiyorum. Aa, bayıldım. Ne, bu ne böyle? Solucan mı? Hayır, umarım solucanı yemedim. Olamaz. Hayır, yine de mantarlı pizza berbat bir şey.
Oh, man!
Bu sefer ilki döndürecek. Oscar, sen mi istiyorsun? Hadi bakalım. Acaba ne alacaksın? Lezzetli bir şey mi yoksa korkunç bir şey mi? Vay canına, kedi maması. <laughs> Oscar, bunu yediğini seve seve izleyebilirim. Bakalım bende ne var? Aha, ben de yine lezzetli bir şey. Harika. Jelibon ve gökkuşağı. Oscar, hadi başla. İstemiyorsan ben başlayabilirim. Aa, gökkuşağı jelibonlar. Bayılırım onlara. Ne kadar iştah açıcı görünüyor. Tamam, harika oluyor. Hmm, çok güzel. Gerçekten de harika görünüyor. Ben de jelibona bayılırım. Oh, ben de birini alabilirim. Oscar, sakın jelibonu çalmaya çalışma bile. Ellerini çek. Ama ben sadece bir tanesini. Pekala, jelibona ihtiyacım yok. <laughs> Çok iyi de oldu pisliği. Ben de jelibonun tadına bakabileceğim. Kokusu lezzetli bir şey. Vay canına, tadı da inanılmaz. Bayıldım.
Awesome!
Ne istiyorsun Oscar? Lezzetli pizza mı? Kendinkini ye. Of ya, tamam, yiyeceğim işte. Baksana ne yiyor. Lezzetli pizzayı bitiriyor. Benden isteyeceksin, kendin isteyeceksin. Anneciğim, bu çok kötü kokuyor. Görüyorum ki nasıl acı çektiğimi görmek istiyorsun. Tamamdır, döküp tadına bakacağım. Aa, berbat görünüyor.
Iy, ağzıma sanki bir kedi yerleşmiş gibi. Bu çok iğrenç. Ay, ne kadar sevimli pofuduklar bunu yiyebilir. Tina da sadece işkencemden memnun. Ha, berbat bir şey ama bir şey düşündüm. Tina bana bir şey var.
What?
Aa, kendimi çok aa, kedi gibi hissediyorum. Miyav miyav. Ben kediciyim Oscar'ım. Ha, şimdi seni çizeceğim. <laughs> Korktun mu makyajımla yuttun. İşte şimdi pizzasını yiyebilirim. Çok lezzetli. Kim alacak şimdi? Oscar ellerini nereye çekiyorsun? Kız aslında ona vermelisin.
Okay.
E, tamamdır, taş kağıt makas. Of ya, Oscar kazandı, öyle olsun. Çevir hadi. Ben şampiyonum bu oyunda. Tamamdır, ne alacağım? Oley, krem şanti. Sonunda lezzetli bir şey. Vay canına, krema. Tina kıskanma. Çevirebilirsin. Belki sen de lezzetli bir şey alırsın. Vay canına, bu ne? Ah, tıraş mü? Oh, şimdi şimdi sen eziksin. Tamam neyse, küsme, sana gülmeyeceğim. Şimdi pizzamı bu mükemmel krem şantiyle süsleyeceğim. Biraz daha şanti. Hadi havalı. Tadına bakalım. Hmm, inanılmaz bir şey. Of ya, Oscar o kadar iştah açıcı yiyor ki neden o şanslı? Çünkü ben her zaman şanslıyımdır Tina. Çırpılmış kremalı pizza çok lezzetli bir şey. Hmm, Tina ne istiyorsun? Krema mı?
Okay.
Tamamdır, al bakalım. Ha, vermeyeceğim. Yuttu. Bunlar sadece benim krem şantim. Tamamdır, öyle olsun. Benim bir fikrim var. Şimdi tıraş köpüğünü onun pizzasına koyacağım. Onu kremadan kesinlikle ayırt edemem. Şimdi geriye kalan tek şey Oscar'ın köpük yediğine bakmak. Ne? Bitti mi? Of ya. Oo, pizzamda hala bir sürü var. Çok havalı, çok şüpheli ama her şeyi yutmadım sanki. Neyse ben doymadım. Devam edelim. Tina dikkatimi dağıtma. Lezzetli pizza beni bekliyor. Aa, bu ne berbat bir şey. Krema bozuldu mu? <laughs> Bu tıraş köpüğü Oscar. Şakamı sevdin mi? Ya aslında bunu sen yemeliydin pekala. Eğer köpüğün tadına bakmadıysan al şunu. Umarım yeni saç stilini seversin. Ve bir daha bana böyle yapma. Ayrıca yine de köpüklü pizzayı yemelisin. Kuralları çiğneme. Of tamam öyle olsun. Tadına bakacağım. Aa sanırım köpük bitti. Oscar özür dilerim ama yiyemem pizzamı. Ama tadına bakacağım birazcık olsa bile. Hmm, tadı o kadar da kötü değil. Her şeyi bitireceğim. Yani neden küsüyorsun ki?
Oh, man!
Önce kim çevirecek? Görünüşe göre ikisi istiyor ama kim başlayacağını bilmiyorlar. Ha, Tina kazandı. Çok hızlı oldu. Ne alacak acaba? Ve wasabi alıyor. Ha, galiba bazen ikinci başlasan iyi olur. Tina wasabi aldı ve Oscar ne alacak? Hadi öğrenelim. Oscar da mükemmel pepperoni alacak. Havalı bir şey. Oscar yine şanslısın. Ya nasıl oldu böyle? Wasabi'den nefret ediyorum. O çok acı ve tatsız. Oscar belki bu turu kaçıralım mı? Hayır asla. Ha, ne kadar acımasızsın. Tamam ben güçlüyüm. Başa çıkabilirim. E, kokusu berbat. Bence bu kadar yeter. Hayır yeter olmaz. Biraz daha eklesen iyi olur. Aa, tamamdır. Çok acı olacak. Tamam ama başarabilirim. Belki onu böyle sarsam daha kolay olur. Merhaba, seni yemek istemiyorum. Aa, berbatsın. Ama her şeyi bitireceğim, başarabilirim. Vay canına. Aa, hayır. Yanmaya başlıyorum. Oscar, içimde her şey yanıyor. Ne yapacağım? Bana yardım et. Hadi çeneni kapatmaya çalışalım. Belki böyle. Tina, şimdi patlayacak. Herkes eğilsin. Vay canına, işte bu pizza gitti. Korkunçtu. Artık bunun içindeyim. Oscar, hadi yemeğini ye. Evet, çok kolay. Benim lezzetli pepperonilerim var. Pizzayla kesinlikle mükemmel bir şekilde uyum sağlıyorlar. Tina, lütfen pizzama salya akıtma. Tamamdır, tadına bakalım. Aa, parmaklarını yersin. Bu delicesine lezzetli.
Cool.
Bir tane daha ve bir dilim daha. Aa, mükemmel. Aa, bir şey düştü ve o benim artık. Oscar pizzayla meşgulken bunu alacağım kendime. Hey, ellerini çek. Her lokmayı kendim yiyeceğim. Yardımına ihtiyacım yok. Tina, pizzamı alma, onu ben yiyeceğim. İnan bana, her şeyi kendim yapabilirim. Ver bana. Ya benimle paylaş, ben senin en iyi arkadaşınım. Aa, özür dilerim Oscar, bilerek yapmadım. Aa, Skittles. Bunu seviyorum. Aa, neden kartlara ihtiyacımız var? Kimin hangi hızda yiyeceğini bulacağız. Ortalama. Yavaş. Hmm. Bense hızlı olacağım. Harika, süper. Ah, şekerleri yemek için sabırsızlanıyorum. Durması mümkün değil. Benim acelem yok. Ben de ilginç bir şey buldum. Tabii ki Skittles çubucak yutmak eğlencelidir. Ama neden bunun güzel olmasını sağlamıyorsunuz? Bunu yapmak için tek yapmamız gereken şey şekerleri renklere göre ayırmak ve sonra böyle sarmak. Sordum onu. <laughs> Dilime baksanıza, sarı olmuş. Şimdi ise yeşil olacak.
İşte bu. Önümde beni hala iki renk bekliyor. Bence çok eğlenceli, eğlenceli, güzel. Baksanıza rengarenk dişim var ve dilim var. Aha, bu arada senin sıran Tina. Ben de şeker atacağım. Ah, evet ama yakalayamıyorum. Ah, tamamdır, başaracağım bunu. Dur sana yardım edeyim. Ağzını aç. Ben de oraya şeker atacağım. Harika fikir, al şunu. Yakala. Aa, öylesine çok acele ediyorsunuz. Neden şekerleri atıyorsunuz? Bense şekerin tadını çıkaracağım. Tina, şeker bitti. Aa, peki ben ne yiyeceğim? Benim bir fikrim var. Oscar çok bir beyefendi ve çok yavaş yiyor. Bu arada bize de biraz verse çok da üzülmez bence. Pipetim hala burada. Alırım ve her şeyi salalım. Aynen öyle. Harika bir fikir. Ben de fazladan şeker alabilirim. Ya siz ne yapıyorsunuz? Burnumun önünde nasıl çalabiliyorsunuz? Tüplerinizi kestim. Hmm, harika. Şimdi ise ben de bir şey yiyeceğim. Hayır, ne kadar obursunuz siz. Hiçbir şey kalmadı. Yaşasın Nutella. Herkes ona bayılır. Bu sefer yavaşım. Ama ben hızlıyım. Ortalama hızım var. Çok iyi. Pekala başlıyoruz. Tina başladı bile. Ah, bu çok uzun sürecek. Pekala, ben de Nutella'mı hemencik yiyebilirim. Ah, aptal şey. Bunu nasıl açacağım? Aa, biliyorum. Parmağım var ve... <gasps> Kendi parmağım değil de. Tina parmağını kullanabilirim. Harika. Tamamdır, teşekkürler. Artık kendin de yiyebilirsin. Aa, tamam. Yine de Nutella'yı parmakla yemek çok lezzetli ve çok kolay olacak.
Hmm.
Hmm, harika bir şey. Ama neden tüm elimi kullanmıyorum? Aa, böylesi çok daha hızlı olacak. Ve aslında iki elle yapsam daha da hızlı olacak. Sanırım Nutella yemenin en hızlı yolunu buldum. Aa, çabucak denemek istiyorum. Oh evet, seni anlıyorum.
Ay, iğrenç bir şey. Oscar, ne yapıyorsun sen? Kendini görmeliydin.
No.
Ya sorun ne? Sen aksine çoktan başlayabilirdin. Tamam, ben de başlıyorum. Dinle Oscar. Acaba bir kaşığın var mı? Aa, hayır, teşekkürler. Neden sordum ki? Benim bir fikrim var. Nutella yemenin ve ellerinizi kirletmemenin bir yolu var. Onu ağzıma döktüm. Hazır. Bu çok lezzetliydi. Ay, büyük kavanozum olması iyi bir şey. Of, ben de kesinlikle biraz daha Nutella istiyorum. Ah, tabii ya, Jolie'nin çikolatasından biraz alabilirim. Mükemmel bir cihazım var. Hmm, çalışıyor. Garip. Nutella nerede? Kavanoz neredeyse boş ama ben hiçbir şey yiyemedim. Oscar, senin için mi? Hayır.
Okay.
Acayip. Tamam, biraz daha deneyelim. Oh, vay canına, çok iyi. Yine hiçbir şey yok. Oscar, bunu nasıl yaptın ya? Yüzündeki çikolatayı görüyorum. Madem öyle bakalım. Bu biraz acı çikolataya ne dersin? Oh, biraz daha Nutella. Harika. Hmm, biraz deneyelim. Tadı güzel ama... Neden bu kadar acı? Yardım edin, yanıyorum. Ateş var. Başkasının çikolatasını nasıl çalacağını bileceksin seni hırsız.
Okay.
Tamam, öyle olsun. Aa, bu sefer seni kurtaracağım. Biraz süt var burada, ister misin? Oh, evet, çok daha iyi. Oh, Julie, süt için teşekkürler. Bu arada Nutella için de. Ah, Tina, daha açmadım bile. Ah, bizi nasıl da bekletiyorsun? Hadi ama. O kadar bekleyemem, pardon. Acele et. Ah, teşekkürler çocuklar.
Thank you.
Oh, bu imkansız bir şey. Bunu daha hızlı yapabilir misin? İşte bak, yapabilirsin. Hadi acele et. Ah, daha hızlı yapamam. Pekala, Nutella'yı denemenin zamanı geldi. Bunu çok uzun zamandır bekliyordum. Ya bıktım beklemekten, acele et. Oscar, tadına bile bakmadı daha. Aa, neden burada oturuyoruz? Hadi biraz gidelim. Aa, lezzetli bir şey. Tina, hala yiyor musun? Jolie, buraya gel kız. Oh, hala burada.
Vay canına. Ah, benim bu kadar sabrım yetmezdi. Pekala Oscar. Gitmemiz gerekiyor. Hadi çak. Aa, çocuklar, size oturduğum için çok mutluyum. Buradaki herkes dondurmaya bayılır. Bize kartları verin. Ortalama hızım var.
Okay.
Onu çabucak yiyeceğim. Oh hayır, uzun ve yavaş yavaş dondurma yemem gerekecek. Haha, şanssızlık. Çabucak dondurmamın tadını çıkarabilirim. Oh, ne kadar kıskandığımı bir bilseniz. Hmm, Jolie, acele et. Ben de dondurma istiyorum. Hey, kaşığım nerede? Ha, beklemekten yoruldum. Şimdi bu kaşık benim olacak. Dondurmamı çabucak halletmem gerekiyor ama çıkaramıyorum. Bir dakika, böylesi çok daha lezzetli ve kolay olacak. Lezzetli görünüyor. Ama sen neden titriyorsun? Her şey yolunda, sadece biraz soğudum. Aa, Oscar! Peki ne yapacağım? O dondu. Benim bir fikrim var. Burada brülör var.
Oh.
Aa, aynen öyle. Hadi seni ısıtma makinesiyle kurutalım. Ha, harika, teşekkürler. Sensiz kesinlikle sonsuza dek buz gibi kalırdım. Ha, sense bunu bana ver ve dondurmanı ye. Tamamdır, şimdi ben dondurmamın tadını çıkarabilirim. Kendime klasik bir külahta dondurma yapacağım. Bunu yapmak için dondurma toplarına ihtiyacım var. Onları külaha koydum ve yiyebilirim. Harika bir fikir. Ne kadar iştah açıcı. Şuna baksana. Hayatımın en büyük külahı. Hey Oscar, hayal bile etme. Eğer ona dokunursan seni neyse söylemeyeceğim. Aa, baksanıza buna, dondurmam daha da kocaman oldu. Şimdi tadına bakabilirim. En azından küçük bir parça ver lütfen. Ay, bu çok lezzetli. Aa, hayır, her şey düşüyor. Olamaz, yardım edin. Of ya, keşke bana verseydin. Tina, yüzünü görmeliydin. <laughs> Hepsi dondurma içinde. Çok aptal görünüyorsun. Bu hiç de komik değil. Oh, tamamdır. Julie, hadi ama. Aa, Dondurmam çoktan erimeye başladı bile. Aa, onu nasıl yiyeceğim? Aa, onu yemek çok zor. O yüzden onu içebilirim. Hayır. Yapma, her şey dökülecek. Oo, korkunç bir şey. Ne oldu ya? <laughs> Neden korkunç olsun, bu benim dondurmam. İstediğim gibi yerim. Aslında hoşuma gitti. <laughs> Jolie, şimdi sana şirin diyeceğiz.